Selam arkadaşlar, merhaba. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi yeni bir video çekeyim dedim. Durumlar nedir, ne oldu, onlarla ilgili video çekeyim dedim. Yani ciddi manada işlerimin yoğunluğundan dolayı video atamadım. Şimdi olanlardan bahsedeceğim sıra sıra. Zaten floryamız vardı. Onunla ilgili bir vlogumuz vardı. Kafese alıştırma. Ondan sonra öttürme, sonra melezini alma. Shorts olarak zaten kuşların ötüm videolarını atıyorum. Ondan dolayı yani ötümünü tam yakalayamadığım için, ötüme geçti kuşum ama yakalayamadığım için odaya girdiğimde susuyor. Şey yapmıyorum. Atamadım ama çektiğim zaman shorts olarak zaten diğer kuşlarımı attığım gibi bunu da atarım. Yani kızıştı o zamana kadar da. Gerçekten hazırladı kendini. Ama bir dişi aldık kendisine. Dişi hazır olmadığı için geçen senenin son yavrusuydu. Ondan dolayı altını hazırlamadı. Aldığımız kişi çok güvenilir biri çıkmadı yani. Yoksa kuşumuz hazır. Melez videosunda sırayla çekecektim arkadaşlar. Zaten o konuya da geleceğim. Ondan sonra yeni kuşlar ekledik. Yani bu sene deneyeceğim kuşlardan. Misal şu dişi kanaryamızı aldık. Altı hazır saka melezi için. Şu dişi sakamız var. Bunu da deneyeceğiz inşallah. Bu da yavaş yavaş gagasını sildi. Altı da yavaş yavaş hazır olmaya başladı. Gayet sağlığı, keyfi yerinde. O şekilde arkadaşlar bunlar da deneyeceğiz. Bunlar eklendi. Bir de böyle bir sakamız var. Bu da yeni ekledik. Erkek. Bu da altı gayet hazır. Gagayı da sildi. Yani tam telefona alışkın olmadığı için böyle hareketleri yapması normal. Bu da yeni eklenen kuşlarımızdan arkadaşlar. Burada da geçen senenin dişisi. Bunu zaten melezini almıştık. Orada da fanyatamız var erkeğe. Kafeste senesini doldurduğu için artık kafası ve göğsü kırmızı olmuyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Bilmeyenler de bu şekilde bilsin. Kuş aynı kuş. Burada bir hata yaptık. Ya sanırım mevsimin azizliğine uğradık. Şimdi bile kar var dışarıda. Biraz güneşi görünce attık. Yani doğal döngüyü takip ediyor doğa kuşları, biliyorsunuz. Ondan dolayı İlk parti yumurtalarım boş çıktı. Ondan sonra biraz çifti aldım, dinlendirdim. Artık mecbur deneyeceğiz yani. Dinlenmeye çektim. Tekrar şimdi attım, dişim 5 tane yumurtlamış. Şimdi yemiyordu, o yüzden kalktı yuvadan. Yani ondan dolayı işte tekrar ikinci defa attım. Yani ilk parti boş çıktı. Yani erken attık biraz, bu bizi üzdü arkadaşlar. O biraz sinirlerimizi bozdu. Yani sakamız da çok güzel bir erkek. Bayağı iri kendisi de. Bunda melezi deneyeceğiz. Yani hem saka saka deneyeceğiz hem melez deneyeceğiz artık hangisi olursa. Bunu daha atmadık arkadaşlar. Daha vakti değil biliyorsunuz. Bunda biraz acele ettik. Geçen senenin kuşları olduğu için ona güvendik. Ondan dolayı biraz aksilik oldu. Bunlar da yeni eklenen kuşlarımız arkadaşlar. Yani şundan da bahsetmek istiyorum. Yani doğal dışarıdaki döngüyü kesinlikle takip etmek gerekiyor. Hani benim kümesim sıcak, ısıtıyorum, nemi falan ayarlı. Tabii ki oluyor. Kanarya'da bile bu fark ediyor. Tabii ki yapabilen var ama bilmiyorum. Benim şu anki tecrübem şöyle. Dışarıdaki döngüyü, doğa döngüsünü rahat takip edersek, pardon düzgün takip edersek çok rahat bir şekilde melez denememiz ve eşlemelerimiz sağlıklı bir şekilde ilerler. Çünkü ben bugün de dikkat ettim. Sakalar, floryalar çam tutmuşlar ama orada ötüyorlar, dik ötümdeler. Hani bu ağaç benim, ben burada yavrulayacağım diye diğer rakiplerini uyarıyorlar. Yani daha yeni yeni arkadaşlar bu hafta işte yuva örümlerini tamamlarlar. Gelecek hafta çiftleşme ve ilk yumurta gelir diye tahmin ediyorum. Yani bu 10 günlük süreç içerisinde doğada bu döngü devam eder. Biz de erken attığımız için yumurtamız boş çıktı. Kanaryamız yumurtladı. Erkeğimiz çiftleşmemiz. Yani neyse sorun değil. Olana kadar deneriz. Doğa kuşlarımda şimdilik durum bu arkadaşlar. Mevsimsel etkilerden de bahsettik. Yani benim burada da kalorifer yanıyor. Onda sıkıntı yok. Hani bunlar da papağanların boş yumurtaları. Bazen lazım olunca altlarına sürüyorum. Yani kalorifer yanıyor. Onda sıkıntı yok. Ama dediğim gibi en önemlisi, bunu unutmayın arkadaşlar, dışarıdaki döngüyü takip etmek. Yani hiçbir şey bilmiyorsak da etrafımızda tabii ki saka, florya falan filan olmayabilir. Serçeleri takip edelim arkadaşlar. Serçeler ağzında zaten görürüz, böyle ot mot olur, bir şeyler olur. Onları yuvaya taşıdığını gördüğümüz zaman biz de eşlememizi yavaş yavaş yapmamız gerekiyor. Zaten melez hakkında yapılması gerekenleri diğer videolarımda anlattım. Veya saksağanlar arkadaşlar, bu siyah beyaz saksağanlar yuvanın başına gelir böyle, orada beklemeye başlarlar. Bilin ki artık dönem geliyordur. Doğa kuşlarında bu şekilde.
Yani papağanlarımda da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu sezon maşallah çok güzel geçti. Yani bayağı yavru aldım. 15-16 adet güzel üst mutasyon yavrulardan aldım. Sonra eşlerden verdim, kıramadık. Sonra kendimize yavrulardan ayırdık. Şimdi muhabbet kuşunda bir yuvadan tabii ki 5-6 yavru düşmesi gerekiyor ama cennette ve papağanlarda o şekilde değil biliyorsunuz. Yani yumurta 8'de 8 dolu olsa bile buradan 4 tane yavru, 5 tane yavru büyütürseniz oturun kalkın şükredin. Yani biz de bu sezon maşallah güzel geçirdik. Sattığım için, yani sahiplendirdiğim için videolarını paylaşamadım ama kapak fotoğrafında birkaç yavrunun hani toplu halde resmini koydum. Kısaca bunlardan da bahsetmiş olayım arkadaşlar. Hani bunların da videosunu çekiyorum ama pek ilgi duymuyorlar herhalde. Ondan dolayı hani videolarımda genelde doğa kuşu ve melezleme videolarım bayağı şey oluyor, tutuluyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar dışarıdaki döngüyü takip etmek önemli. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir de arkadaşlar en önemli nokta, yani ben bir hata ettim. Mesela bunun dişisini gittim. Adam dedi 10 gün hazır olur, şöyle olur falan filan. Ya hiç tanımadığım biri getirdi kuşu, seç dedi falan ama ben şunu anladım. Erkek hazırdı ve dişiyi sürekli kovalıyordu, kavga ediyorlardı. Dişi hiç yuva örmedi falan. Dedim bu işte bir tertip var. Altına baktım falan dişinin. Dişi altını hiç açmamış. Anladım ki bu geçen sezonun en son yavrusu yani. Geçen sezon alınan son kaldıya kalan kanarya çiftinin en son yavrusunun dişisini almışım. Ondan dolayı orada biraz sıkıntı oldu. Yani burada demek istediğim çevrenizde veya yakinen tanıdığınız üreticilerden kuşları hani bilmeniz çok önemli. Birkaç videoda da izlemiştim. Bir videoda öyle demişti, hoşuma gitti o. Yani kuşun hikayesi çok önemli. Hikayesi derken geçmişte annesi, babası, kendisi veya onu üreten kişi ciddi manada çok önemli bir durum. O yüzden bunu kesinlikle dikkate alın arkadaşlar. Yoksa böyle vaktiniz boşa gider. Neyse ki diğer kuşlarımızda durum iyi gitmeye başladı işte. Yani papağanlarımızda durum iyi gidiyor. Yani bu kuşlarımızda da bakacağız işte, doğa kuşlarımızda. Erken gördüğünüz gibi maşallah. Gagasının ucunda hafif bir siliklik, yani siyahlık kaldı. Bunu tam sildiği zaman biliyorsunuz ki iyice kızgın olacak. Ötümü falan çok güzel.
Şey yapıyor. Neydi onun adı? Dik ötmeye başladı. Altı bayağı fisi dikildi. Şimdi acele edip de atarsam hüsranla karşılaşırım diye yapmıyorum arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Burada bu hayvan dışarı izliyor. Gördüğünüz gibi şuradan balkondan dışarı izliyor. Doğadaki gibi gün doğumuyla uyanıyor ve gün batımıyla uyuyor. Bu benim en büyük avantajım. O yüzden geldiğinde pek stresli olmadı. Yani bir haftada uyum sağladı, öyle söyleyeyim. Yani bu da benim şansım mı veya kafes asılım yerini doğru mu seçtim onu bilemiyorum. Ama bu gün doğumu ve gün batımı ve dışarı izleme olayı onun stresli olmasına sebep olmadı. Yani daha 2 aylık kuş bu şekilde rahat duruyor arkadaşlar. Bundan da bahsettik. Ha, o ipler de orada alışsın diye. Çünkü erkekler de biliyorsunuz stres olduğu zaman bir şeylerle uğraşması gerek. Onları o yüzden asmıştım oraya. Çünkü şurada bir hafta 10 güne falan dişi kanarya atacağım yanına. Bakalım deneyeceğiz işte. Floryamıza da bir dişi bulursak onu da deneyeceğiz. Yani umarım bunların da yumurtası da doludur. Ondan sonra yavrularımızı büyütürüz sağlıklı bir şekilde. Video çekmek için bunlara böyle bir alan tahsis ettim. Hani biraz da papağanlardan uzak olsun diye. Şurada boş bir kafesim var. Burada da aldığım yavruları burada yeme düşüreceğiz İnşallah. Oraya koyacağız. Burada çünkü doğa kuşları olduğu için ötümlerini ondan almasını istiyorum. Onlardan almasını istiyorum. Melezleri. Böyle planlarım var arkadaşlar. Önümüzdeki hafta işte inşallah bir çift yeni bir kanarya ekleyeceğim. Onları da deneyeceğim. Onların da videosunu eklerim, atarım veya diğer videomda onlardan da bahsederim. İnşallah onlarda da güzel şeyler yaşarız. Anlaştık biriyle, bakalım. Gönderir ise eğer, dediği gibi ise güvenilir kişi ama bakalım iyi giderse onları da üretmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Ben de durum bu şekilde. Yani bu videoyu uzun zamandır atmadığım için durumlar nasıl oldu diye hani YouTube'a atmak istedim. Ondan sonra belirli vloglar belirleyip ona göre videolar çekeceğim. Hala görüntü kalitem düşük. Onun da kusuruna bakmayın. Bu zamanla iyi olacak. Ya burada önemli olan bilgiyi vermek, yaşadığımı anlatmak, hani tecrübelerimi aktarmak. Zaten kuşçular da o şekilde bir vlog çektiğimi biliyor. Yani kaliteden çok, şovdan çok benim burada amacım bilgiyi aktarmak, yaşadıklarımı söylemek.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Şurada da üstte dişim yatıyor. Erkek de başında bekliyor. Şu görüntüyü çok seviyorum. Yani arada beslediğinde gördüm. İnşallah doludur yumurtalar. Dolu olmasa da artık ikinci partiyi, üçüncü yani diğer partiyi dolduracağız. Bunun başka kaçarı yok. Anlatacaklarım bu videoda şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle papağanları da çekeyim. Yani bunlar da bu şekilde. Yani dediğim gibi pek izleyicilerim bu konuyu pek şey yapmıyor ama işte arada bunları da gösteriyorum. Ya esas benim üretip de maddi olarak şey yaptığım kuşlar bunlar. Bunlar da hobi amaçlı üretiyorum. Gerçi geçen sene ürettik melez yavruları. Onlar hiç elimizde kalmadı ama neyse ki bunlar da bir ayrı bir sevdamız olduğu için üretiyoruz, deniyoruz arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.